Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Yengeç Kamil kanalına abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta karakter çıkartma taktiğini çekiyoruz arkadaşlar. İki tane Brawl Pass yerinde iki ödülümüz var arkadaşlar. Mega kutu ve büyük kutu. Bir önceki videomda arkadaşlar Piper çıkartmıştım. Ondan önceki videomda yoktu ama normalde Crow çıkarttım arkadaşlar. Onun videosunu çekmedim. Piper'ı görüyorsunuz. O videomu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi İlk olarak Names yazan bu kısma geliyoruz arkadaşlar. Buradan simgemizi en baştaki mavi şekli yapıyoruz. At rengimizi sarı yapıyoruz arkadaşlar. Bir kez daha göstereyim at rengine. Bakın üçüncü sırada bu tarafta. Sondan ikinci sıra diyebiliriz. Geldik. yedi yedi kişi, üç yedili kişiyle oynamıştık. Şimdi ne yapacağız? Kupa ödülümüzde bin sekiz yüz yedi kupada Piper çıkartmıştım. Tam şu büyük kutu arkadaşlar. Buradan kimlere çıktıysa yorumlara yazsın. Birazdan bir, birkaç elden sonra Danimarka'yı alacağız. Kupa yolu iki bin olacak. Şimdi Brawl Pass yerine geliyoruz. İki tane ödülümüz var. Mega kutu ve büyük kutu. İlk hangisini açalım diyorsunuz? Büyük kutuyu açalım. Mega kutu sona kalsın. Büyük kutuya bastık arkadaşlar. Şimdi üstüne tıkladık. üç yazdı. seksen dört yazıyor. kırkın altında olursa garanti e, karakter çıkıyor. Ama kırkın üstünde olursa belki. O da az bir olasılık. Tıkladık. Güç puanı geldi. Barley'nin güç puanı geldi artı on üç. Bir güç puanı da Piper'a geldi. Yükseltebilir hale geldi Piper. Tıkladığımızda karakter çıkmadı. Şimdi Piper'ı sonra yükseltiriz. otuz numaradaki mega kutuyu Brawl Pass yerinden açıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi mega kutuya dokunacak. Dokunduk. altı yazdı arkadaşlar. Çarpı yüz seksen altın ödülüyle kalan altı arkadaşlar. Bu hesap uğurlu. Bu hesabı size veririm ama kanala abone olmanız lazım. Kalan altı arkadaşlar. Çekilişte de vereceğim bu hesabı. Kalan beş. Kalan dört. Bir karakter rahat çıkıyor. Kalan üç. Kalan iki. Kalan bir bir şey parlıyor ama az parlıyor. Bence bu ne çıkabilir arkadaşlar? Ben bunu şey gidiyorum. Judge diyorum yani arkadaşlar. Tıkladım. O Mortis! Mortis çıktı! Arkadaşlar Mortis çıktı. Suikastçı gizemli Mortis çıktı. Kaç gündür bekliyorum Mortis'i. Çok seviyorum. Çok merak ediyordum. Oynamayı çok merak ediyordum. Hiç hayatımda bana Mortis çıkmadı. Çok sevinçliyim. Bu hesabı kime vermemi istiyorsunuz? Brawl Pass yerinden çıktı.
Tıkladık. Bunları aldık arkadaşlar. Büyük kutudan çıkmadı ama mega kutudan, otuz numaralı mega kutudan Brawl Pass yerinden çıktı. Şimdi gelelim hemen Mortis'imizi alalım. Mortis neredesin Mortis? Suikastçı Mortis, gözlere bak. Bir de özel şeyliği gelmiş. Kostümüyle beraber gelmiş. İnanılmaz bir şey. Ben bir an Mortis'in şapkalı görmeyince şaşırdım. Benim gerçek Mortis'im bu. Seçelim. Gizemli. Ama oynamayacağız arkadaşlar. Bu tarz videolar için kanalımıza abone olursanız oyna, oyun videoları gelir arkadaşlar. Mortis'i merak ediyorsanız ben nasıl oynadığımı. Crow. Crow aldık. Piper aldık arkadaşlar. Ve son olarak şimdi de videoda Mortis'i aldık arkadaşlar. Videoyu sevdiyseniz, karakter çıkartma taktiğini görmüşseniz arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki video.